Bilgisayar mühendisi dünyadan sıkılmış, kendini dağlara vermiş, orada kendini yapıyor. Sıkılmış, orada süt, yoğurt böyle duruyor. Bu doğru bir şey mi? Yani dünyanın sıkıntılarından şey yapmak için orada ibadete güzel böyle doğal besleniyor. İyi bir şey mi?
Hocam İslam'da ruhban sınıfı yasaklandı diye.
Heh, değil mi? Yani. Değil mi? Şimdi burada emri bil maruf var. Mücadele var. Kafirlerin, zalimle mücadele var. Toplumun içinde mümkün değil. Müslüman bırakamaz. Evet. Hasta olan derman arar. Ama aşkı aramaz. Aşık olan da yardan başka şifa bulamaz. Tabi bu mertebe herkes gelemiyor. Hani ben de yazdım diye geldim zannetmeyin öyle. Hikaye dolaşıyoruz. Evet. Rap konserinde izdiham. Nasıl? Ya. Onlarca ambulans o kadar. Rap konseri görüyor musun? Sen üzülmemiz lazım. Dünya İslam'ı götüremedik. Biz sevemedik. Dünya perişan. Ya. Rap. Dinlesen kulağın gider. Değil mi? Yüce Allah, ey peygamber biz seni muhakkak bir şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali ve Hazreti Muaz'ın radıyallahu anh'ın Yemen'e gitmeni emretmişti. Onlara şöyle dedi. Hadi gidiniz müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Benim üzerime muhakkak bir şahit, müjdeleyici, uyarıcı olarak gönderdik buyruğu nazil oldu dedi. İzniyle Allah'a çağıran. Evet. Yüce Allah'a davetin özel bir izin gerektiğine delil göstermektedir. Bu konuda bizim kanaatimiz şudur. Said Hava şöyle söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda her Müslümana genel bir izin vermiştir. Nasıl vermiştir? Benden bir ayet, bir hadis de olsa ne yapın? Tebliğ edin. Tebliğ edin, Allah yüzünü ağartsın. Hepimize bu görevi verdi. Verdi. Bir Amerikalı Müslüman oluyor. Camiye gidiyor, Fatiha okuyor. Ya diyor bir güzel de okuyayım. Ne sat ne ayin var? <laughs> Diyor ben tebliğ ediyorum diyor. Bu kadar biliyorum diyor. Her bir Müslümana imkanları çerçevesinde Allah yoluna davet emrini vermiştir. Kim verdi? Resulullah. E peki ya, kaç günde bir yapıyoruz bu emri? Davet çalışıyor muyuz? Ara sıra. Bir tane Alevilikten dönen bir çocuk vardı Adil diye. İncecik kara kuru da bir şey. Öğlenleri bir türlü yemekte etrafta göremiyordum. Ne yapıyorsun ama? Abi diyordu. Öğlen niye diyor. Herkes boşta diyordu. Zaten ye ye nefis azmış diyordu. O bir saat bütün işimi tebliğle geçiriyorum. Bütün işimi tebliğle. Bitir 6 sene bitti. 7 tane kitap getirdi. Akaid kitabı. Niye dedim akaid? Akaidi bilmeyen dedi. Allah'a güzel iman edemez dedi. İmanı eksik gider dedi. Bütün fakülteyi dolaştım dedi. Binleri dolaşmış. 7 kişi kaldı dedi. Onlar ya dışına bir şey oldu. Allah bana hesabını sorar dedi. Sana emanet etsem onlara gider misin dedi.
Doktor çıktı, eksik olmadı. Yemeğinden kıstı. Bir şey oldu mu? Çok sağlıklı. Ben bakıyorum, internetten görüyorum, bayağı güzel yani. Öğlen yemedi, ne yaptı? Bütün hep tebliğ etti. Koca çapaya. Şimdi soruyorum bazen okuldaki, sahi mesela bak rahmetli hep der. Sınıf arkadaşımdan hesap soracağım der. 6 sene beni bir sohbete çağırmadılar. Ya bunun bedeli var, öyle zannetme ha. Yani ben seni apartmandakini namaza çağırmıyorsun, alt kattakini, soldakini, okuldakini, iş yerindekini çağırmıyorsun. Öyle zannediyorsun yani sen ben kılıyorum benden gitti. Yok öyle bir şey. Beni Kars'a gönderdiler, 11 köy bağlı. Sabah akşam istese geliyor. Devlet beni göndermiş, 11 köye ben bakıyorum. Geldi böyle çocuk böyle yarılmış, böyle burası. Dedim ben bunu dikemem, ben daha yeni öğrenci çıkmışım ya. Bir baktım dikecek iplik de yok. Babaya dedim sen bunu götür. Doktor bey dedi yok ki dedi yani Kars'ta bile öyle plastik cerrahi yok. Bu böyle gözü açık kalır dedi. Diyebilir miyim ben? Ne yapayım? Diktim onunla. Sonraki resmini bilmiyorum artık. Her bir Müslümana imkanları çerçevesinde Allah yoluna davet emrini Efendimiz vermiştir. Benden bir ayet daha olsa tebliğ ediniz diye buyurmuştur. İlim ve terbiyeye uğraşan hocaların icazetli bu işin yapılmasına gelince bu ümmet arasında bir miras olarak devreye gelmiş bir edeptir. Mevlam hepimizi bu konuya ciddi çalışanlardan eylesin. Evet, bir kadın geldi. Dedi ki ben dedi kendime sana bağışlıyorum dedi. Efendimiz ses çıkarmadı. Bunun üzerine bir adam dedi ki ya Allah Resulü sen istemiyorsan ben alayım dedi. Demek adamın ihtiyacı varmış. Neyse. Resulullah dedi ki sana dedi bir mehrin var mı dedi. Mehir ne demek? Ha, kadına verilen ne? Ha, al bakayım. Evet. Adam dedi ki bir örtü var üzerimde dedi. Bir o var ver dedi. Resulullah dedi ki sen örtü versen sende bir şey kalmayacak dedi. <laughs> Yani onu senden aldığında senin örtün kalmayacak dedi. Git dedi bir şey ara dedi. Adam gitti geldi bulamıyorum dedi. Nasıl o zaman? Efendimiz bulmuş ama dünya yok işte bak. Ahireti bulmuş dünya yok. Efendimiz dedi ki demirden bir yüzük olsun dedi. Adam onu da bulamadı. Ya şimdi diyoruz ya bu devir kötü Efendimiz zamanında. Nasıl dayanabilir miyiz? Demir yüzüğü yok adamın ya. Bizim şimdi en fakir nasıl? Bu sefer Efendimiz ona şöyle dedi. Kur'an-ı Kerim'den ezbere bildiğim bir şey var mı? Adam dedi bazı surelerin ismini saydı. Filan sureyi filan sureyi deyince dedi ki evet dedi. Bu ezberlediğin Kur'an-ı Kerim sureleri mehir olsun dedi. Hanımına onları öğretme karşılığında dedi seni evlendiriyorum dedi. Şimdi hafız dese ki benim demir yüzüğüm yok. Verirler mi kız?
İste verirler hocam.
Ha?
Hafıza verirler mi? Liste verirler öyle değil mi?
Liste verilir.
Salon takımı, değil mi? Şey takımı.
Hemen bilezik al.
Ha, tabii. Peygambere özel olarak farz kılınan bazı hususlar. Teheccüd kılmak. Evet, o her gece kalkmaya farzdı. Evet. Ama Efendimiz bazı sahabe-i kiram içinde şöyle dedi hafız olanlar için. Ne oldu dedi, keşke dedi Kur'an'ı dedi yastık edinmeseydi dedi. Geceleri teheccüd kılıyordu eskiden, şimdi kalkmıyor dedi. Kur'an'ı yastık edinmeseydi dedi. Demek ki Kur'an bilgisi olanların da Allah Efendimiz ne yapıyor? Kalkmaya teşvik ediyor. Kalkıp onu okuyacak. Evet. İki, kuşluk namazı. Efendimiz'e o farz. Tabi biliyorsunuz yani kişinin dine hevesi arttıkça, bunu ben biliyorum, 8, 10, 12 kılanlar var değil mi? Evet, vitir namazı, misvak kullanmak. Efendimiz'e zekat ve akrabana haramdı. Nafile sadaka da ona haramdı, ona özel. Hain bakış, evet buraya gelelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir çok azılı bir kafir geldi yanına. Konuştu, konuştu, konuştu. Gitti. Efendimiz dedi niye onu da işini halletmediniz dedi. Niye onu dedi def etmediniz dedi. Ya Resulallah dedi yani senden bir kötü bakış, hani böyle biz yaparız yani, sen onu şey yap gibilerden kötü bakarız. Bize dedi peygamberler öyle kötü bir bakış yapamaz dedi. Siz anlamalıydınız dedi. Bak düşün. Def edilmesi gereken kötüye bile kötü bakış yapamıyor. Şimdi hanımına öyle bakıyorsun, çocuğuna öyle bakıyorsun. Bu olmaz. Peygamber zırhını veya silahını giyinip kuşandığı takdirde artık çıkarmaz onu. Ne oldu? Uhud Savaşı'nda böyle oldu değil mi? Dedik Efendimiz geride savaşalım dedi. Gençler tabii hepsi çıkmak istiyor. İstişarede onların fikri kabul edilince zırhı giydi. Gençler pişman oldu. Ya Resulallah seni zorladık dedi ama dedi zırhı giydim artık dedi. Yaslanarak yemek yemek. Evet. Tabii Efendimiz öyle de bize de öyle şimdi. Yedikçe göbeği arttırıyorsun. Yerde şu ayağı diksen yemezsin bu kadar. Koku şoğuz olmayan yemekleri yem. Onlar farz da bize değil mi? Biz de kötü kokarak gidemeyiz.